Anne deyip geçme. Bir evlat doğurur, dünyası değişir. Evlat hayırlı çıkar, dünyayı değiştirir. Dünyayı değiştirir. Ayağının altı cennetse bir de yüreğinin içini düşünün. Uğruna ömrümü veririm cennet kokulu gülüşünün. Anlat desen tarifi yok gözlerimden öpüşünün. Gülüşünü ömrüm fedaysa gözyaşını siz düşünün. Anne dediğin nefestir, nefessiz kalırsan anlarsın. Kaybetmeden kıymet biliyorsan işte o zaman insansın. Bugüne kadar ne için ağladıysan hepsini unut. Çünkü hayatta ilk kez annen gidince ağlarsın. Sök bakalım tırnağını köküne ya da çek bakalım azı dişini. Belki o zaman anlarsın annenin acını hissedişini. Şimdi her ne için koşuyorsan bırak ve git yanına sarıl. Gözlerinin içindeki dünyaya bak. Bırak, bırak öpsün gelişini. Unutma, herkeste her şeyi bulursun ama kimse de bulamazsın annenin seni parmak uçlarıyla sevişini. Bir nefesle başlar oyun, bir nefesle sen de ölürsün. Evladın bile onun gibi sevemez, oyun bitti mi görürsün. Cennete gitmek için zordur derler yani sırattan geçmek. Anne duası alırsan yıldırım gibi yürürsün. Sen gül ki gün doğsun, güneşin adı annem olsun. Cennet serilmiş yoluna, arayan gökte araya dursun. Yüksekleri sevmedim ben altın zümrüt onların. Annem, ayağının altı benim olsun.
Sen gül ki gün doğsun, güneşin adı annem olsun. Cennet serilmiş yoluna, arayan araya dursun. Yüksekleri sevmedim ben, altın zümrüt onların, ayağının altı benim olsun. Sen gül ki gün doğsun, güneşin adı annem olsun. Cennet serilmiş yoluna, arayan araya dursun. Yüksekleri sevmedim ben, dünya alem onların.
Annem, ayağının altı benim olsun, benim olsun.